Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi öyle bir yağmur başladı ki. Evet arkadaşlar, şarıl şarıl yağmur yağdı. Yıldırımlar düştü, şimşekler çaktı ve televizyonumuz bozuldu. Şimdi de koyunları gütmeye gidiyorum. Oğlum bak sana ne aldı. Tek tek ye oğlum. Tamam, bitti. Aferin. Aferin oğlum. Şimdi koyunları salacağız. Özel kilitlerimizi açalım bir. Dur lan Lady, dur. Çık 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 çık. Şşt. Laş çekil. Toplanın toplanın toplanın. <laughs> Ya gerizekalı, ne yapıyorsun? Lan in aşağı. Karnımı deldi ya. Yürü. Allah Allah. Ay saf kızım benim. Ya Lady, sen çok değişik bir tipsin ha. Özgürlüğünüze kavuşun diyorum, hala dikiliyorsunuz. Burada mis gibi takılacaksınız kızım işte. Şöyle etrafı da çekeyim. Yağmur sonrası mis gibi toprak kokusu. Ne de olsa topraktan geldik, toprağa gideceğiz ya. Onun için insan iyi geliyor olabilir. Yağmurdan sonra ekinler yulaflar da biraz büyüdü Allah'a şükür. Alaşla Lady. İki kıskanç yan yana, bakalım <laughs> ne olacak. Bak bir bunu seviyorum, bir bunu kıskanıyor. Lady, Alaş'a kafa atma. Kızım seni de severim. Kıskanma kıskanma. <laughs> Allah'a kafa atıyor Alaş'a. Kıskanç ya. Seni kıskanıyor mu bu Lady ha? Kıskanıyor mu seni? Oğlum yok, başka bir şey yok. Bak bak bak. Lady'ye bak ya.
<laughs> Alaş'a saldıracaklar. Anam benim koçum gelmiş. Oğlum. Maşallah maşallah. Kızım bende bir şey yok ki. Niye yanıma uğruyorsunuz? Çıkmaya karar verdi herhalde. Neyse arkadaşlar, bunlar biraz gezecek. Şöyle bir iki saat artık. Bir daha yağmur gelmez herhalde o kadar şiddetli. Ve arkadaşlar bostanımız gördüğünüz gibi olurken kuzular ana yüreği işte dayanmadı. Bağırıp bağırıp ağlayıp duruyorlar. Onları da birazcık çıkartacağız. Alaş ne yapıyorsun lan burada? Gel kuzuları çıkartacağız. Ne oldu? Ağlamayın. Gel gitmiş seni. <laughs> Nasıl biliyorlar yolu ya. Gel. Aferin. Koş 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 koş. Alaş sen de koş. Koş. Özgürlüğünüze kavuşun. Bugün çıkarmadık yağmurlu diye hava. Alaş. Kapatayım mı oğlum kapıyı? Ne oldu? Heh, anasız babasız garibanım burada kaldı benim. Sen gitme oraya, Lady seni döver. Valla Alaş'a bile kafa atıyor, sana neler yapar. Sevinmeye bak. Bunlar hemen anasına yapıştı. O ses ne ya? <laughs> Şunlara bak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hava da açıyor şuradan. Mis gibi bir koku da var. Şu hayvanlardaki özgürlük çoğu insanda yok gerçekten de. Şuraya bakın. Ye iç yat. Mis. Şuradan da bizim... <laughs> Lan peşimden niye geliyorsunuz? Fatma yengenin bostanına bakacağım. Aman Allah'ım, kirazlar olmaya başlamış bile. Şuna bak. Şurada yeşil yeşil var ama şurada görünüyordur inşallah kameradan. Lan benim koç. Sen bana gelmezdin eskiden. Heh, Allah'ım buraya kadar gelmiş bizim küçüğümüz, pamuğumuz. Alaş da oradan öyle bakıyor, ne yapsın. Bu da çok gariptir. Değişik bir koyun. Tam bir görev anası. Değil mi kızım benim? Gezin işte, daha ne istiyorsunuz? Kirazlar bile büyümeye başlamış ya valla. Yağmurun faydaları. Şöyle bir çekeyim. Videoyu kapatacağım. Gördüğünüz gibi ortam böyle arkadaşlar. Videolarda desteğinizi bekliyorum. Şu ana kadar pek videolarım izlenmiyor ama olsun, ben yine de çekiyorum. Yıllardır sevdiğim iş. İzlensin diye de yapmıyorum zaten. Şöyle şuradan her çekeyim. Şöyle bitireyim. Yine Lady Alaş kıskandı geldi. <laughs> Alaş da ondan korkuyor.
Tırmanıp tırmanıp duruyor her yere, uyanığa bak. Evet arkadaşlar, bizim ineklere bakmaya geldim. Şu aradan ben görüyorum. Kamerada nedenli görünüyor bilmiyorum. Suları var. Yağmurdan sonra gezmeye başlamışlar. Ve bizim aşağıki köyden Fatma yenge de ineklerini yağmur sonrası tekrar dışarıya salıyor. Muhtemelen onu içeriye koymuştur yağmurda.
Bizimki de bozuldu. Bizler için de mi?
Sizinki de mi bozuldu Fatma yenge?
He.
Fatma yenge de burada da sığır gidiyoruz.
Kim o?
Bizim uşak aradı da şey diyeceğim. Yıldırımda mı bozuldu sizinki de?
He.
Vallahi yıldırım mı ne düştü bizim, bozuldu bir iki parça ürün.
Ya nerede bizim buralara düştü?
Eve düşmedi ya. Yakına bir yere düştü. Fatma yenge diyor aşağı köylere düştü diyor. Vallahi bir yere düştü ama bilmiyorum.
Tüh. Va baba. Biz de şey yapalım.
Biz filizleri çekmiştik.
Ya biz de çektik, kapattık.
Bir vurduysa böyle ışıklar çıktı bizim üst taraftan falan. Nereye düştüğünü anlayamadık ama yakına bir yere düştü yani.
Düştü düştü buralarda.
Çünkü prizleri falan etkiledi.
Burada dedi ki ne? Aşağı köye dediler, oraya düştü dediler, ateş aldı oraya dedi.
Ha, buralara düştü o zaman. Belli olur ya, o ağaçların biri yanmıştır zaten.
Aha.
İyi sığırlara bir şey olmadı ya. Bizimkiler dışarıdaydı. Yakına düştü mü hayvanları da öldürüyormuş. Allah korusun.
Dur tabii. Bayram emmi öldürdü sarı kirazım da.
Hadi canım. Ne zaman? Eskiden.
De eskiden.
Sakat. Yağmurda dikkat et Fatma yenge. Sen dama koydun herhalde sığırları.
Yo.
Yağmurda neredeydi?
Ulan yukarı koy dedi bizi.
Yağmurda.
Ha.
Allah Allah.
Aha.
Şimdi mi geldiler?
Ben oraya koydum. Vurdu gitti koymadım. Orada gitti.
<laughs> Aynen öyle. Televizyon bozuldu mu?
Ondan sonra internete.
Televizyon falan bozuldu mu bir şeyler?
Televizyon iyi bilmem. Televizyona bakmadık da. Şantelleri kapattık. Hiç onun fişini çekmedi, aklımıza gelmedi.
He. İyi yapmışsın. Şanteri kapattıysan.
Şanteni kapat.
Evet arkadaşlar, günün yine sonuna geldik. Yağmur yağdı, şimşek çaktı. Aşağı komşunun modemi bozulmuş. Bizim uydunun ucundaki LNB diyoruz. Bilmiyorum başka adı var mı, o bozuldu. Derken hava açtı. İnekleri tekrar gezdirdik. Şimdi bir yarım saatte bu boşluklarda gezdireceğim. Çık bakayım. <laughs> Korkma kız, çık hadi. Şimdi eve gitme saati. Bizim ötekiler de aşağıda, inşallah gelirler. Bir de oraya inesim yok vallahi. Zaten motorla demin kaymaklara gittim, çamurda kaldım. 15 dakikadır mücadele veriyorum. Neyse ben diğer sığırları da çağırayım. Gelmezlerse de gidip götüreyim. Gördüğünüz gibi ala kız çıktı. Öteki zaten köye vardı. Bizim bu salaklar normalde kovsan gelmez. Bu evin arasına girmişler küçücük telden geçip de ya. Ulan var ya. Siz adam olmayacaksınız mı lan? Gel.
İyi suçunu biliyor. Yürü kızım yürü, beni süsme. Burası koyunların mekanı. Sizin burada ne işiniz var? Heh sarı kız. Karanfil de burada, <laughs> gelişe bak. Korkma korkma. Şu tahtaları da düşürdüler. Şunları düzelteyim de yarın bir gün koyunlar gelirse. Çivi mi vardır ki var, baksana. Ayaklarına batar hayvanların ya. Şöyle kapalı dursun. Burası da göçtü göçecek ya. İnekler buraya göçürür sakat. Neyse sonunda buradan çıktılar. Öteki de içeri girmiş. Şurayı da kapatalım. İyi, şu kapıdan da bunları geçirdi mi eve kadar gideriz artık arkadaşlar. Burasını da çekeyim dedim. Bundan sonra çekebilir miyim video? Tam da ahırda bilmiyorum. Çekemezsem de görüşürüz diyelim. Şöyle bir görüntüyle.